Günaydınlar dostlar, arkadaşlar 26 Haziran akşamı güzel bir haber geldi hisse için. Zaten halka arzdan sonra tepeden zirveden aşağı doğru inip 2024'ün 10. ayından beri rally yapan arkadaşlar hisse için bakalım devamında hala devamını sürdürebilecek bir imkan tanıyacak mı bakacağız. Şimdi ilk önce habere bakalım, arkasından yeni iş ilişkisinin son oranlarına baktıktan sonra devam edeceğiz videomuza, sonra grafiğimize döneceğiz. 26 Haziran 2025 saat 8.39 geçe kamu aydınlatma platformuna Özata Denizcilik Sanayi ve Ticaret AŞ'den yeni iş ilişkisi geldi. Özet bilgi yeni iş ilişkisi olarak karşımıza çıkıyor. Hemen habere bakalım nedir ne değildir diye. Ciro ve karla olumlu yönde etki etmesi beklenmektedir. Şirketimiz 26 Haziran 2025 tarihinde yurt dışında mukim bir firma ile 6 milyon 750 bin Amerikan doları arkadaşlar. Bakın yaklaşık olarak 268 milyon 450 bin TL tutarında 2 adet gemi tamir bakım ve onarım sözleşmesi imzalamıştır. Sözleşme konusu işin 2025 yılı iş hacmine finansal tablona olumlu katkı sağlayacağı öngörülmektedir diyor. Şimdi yeni iş ilişkisine baktığımız zaman bakın arkadaşlar şu 4. sırada Özata Denizcilik var. Geçen sene 1 milyar 931 milyonluk bir iş alışı yaparken bu sene şu anda daha Haziran ayı bitmeden, bakın Haziran ayı daha bitmeden 1 milyar 600 milyon. Yani neredeyse geçen senesini ha yakaladı ha yakalayacak. Bir tane veya iki tane daha işe bağlı arkadaşlar. Bakalım nedir ne değildir. Grafiğimize baktığımız zaman bakın aşağıda destek noktası şu anda gördüğümüz kadar 139 lira. Bakın arkadaşlar bu tür hisselerde ben genelde şunu yapıyorum. Sizin de yapın demiyorum. Şöyle yaklaştıkça desteğe yakın arkadaşlar alıyorum. Yani böyle düşüşlerde genelde desteğe yaklaştıkça alıyorum. Çünkü hisse bir defa yükseliş trendine girmiş belli yani. Ha, zirve noktası nedir? Zirve noktası da gördüğümüz kadarıyla 185 lira. 185 lirada belki biraz zorlanma ihtimali var. Onun dışında arkadaşlar genel görüntü şu aşamada yani kötü gözükmüyor öyle diyeyim. Hayırlısı bakalım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler diyorum. Sağ olasınız.